Hazır aklımdayken hemen söyleyeyim. Başlamadan abone olmayı, e, izledikten sonra beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımızı çok ben de bilmiyorum gerçekten. Bir araba avına çıkıyoruz diyebilirim. Şimdi Ramazan'ı bekliyorum. Sabah saat şu an dokuz, dokuz buçuk olmak üzere. Öyle bir şey, şimdi Ramazan gelsin. <laughs> Yolda detayları anlatacağım zaten. Hadi şimdilik görüşürüz.
Yani videolarda gördüğümüz Rıza gerçek Rıza değil.
Değil tabii canım.
Evet, gerçek Rıza off. Normalde bu çocuk yani tişörtsüz falan filan takılıyor. Atletle geziyor yani.
Tişörtsüz. <laughs> Atlet hiç giymem Ramazan lütfen.
Niye klimayı açtık?
Klimayı aslında açmayacaktım da çok havası. Bunun içine hava girmiyor araba hareket ederken.
Anladım.
Mecbur.
Peki
Şunu açsam gelir mi acaba?
niye açtık?
Diğerlerini kapatsam.
Peki mesela çok mu ses olur acaba diye düşünüyorum. Sol arkaya da sağ arkayı bir tık açsan.
Camı mı?
Ha. Bence güzel.
Ha, evet. Ama ben şu an ne için gittiğimizi söyleyeyim diyorum. Ama çok da...
Ya o hayır, ne için gittiğimizi bilmiyoruz. En son öğrensinler. Sürpriz olsun.
Tamam.
Bazıları diyormuş ki Ramazan Rıza'nın YouTube kanalını ele geçirmeye çalışıyor falan gibi e, dedikodular gibi gibi şeyler. Bunlara çok üzüldüğüm için fark ettiyseniz son dört beş videodur yokum. üç dört video mu?
Yani üç dört video galiba, evet.
Evet, üç dört videodur yokum. Çünkü çok üzüldüm, çok kırıldım. Beni seviyorsanız hemen bir like.
<laughs> Hemen bir like.
<laughs> Dislike'ı çekiyorlar.
Bana kendi kanalını aç diyorsanız.
Hayır arkadaşlar, ben kendi kanalımı açmam.
<laughs>
Yani benim bunlarla uğraşacak vaktim yok. Bu anca Rıza gibi. <laughs> Yok ama gerçekten şey yani böyle video kurgusu, şusu, konuyu düşüneceksin falan filan, hiç uğraşamam böyle şeylerle.
Ya
Benim daha önemli işlerim, neyse demeyeceğim.
bu, bu seviyeye geliyorsa artık.
Yok yok yok. Yani ben yapsam Rıza izlenmez.
Yani zaten senin çevren daha geniş, evet. Geniş değil oğlum, bizim iki üç tane arkadaşımız var işte.
Yani ne alakası var ya? Sen de sürekli kim ne zaman bir şey sorsam yok işte Abdülrezzak'la, yok işte İsmail'le, yok Mustafa'yla, yok Muhammed'le, yok İsa'yla, yok Adem'le, yani başka peygamber ismi bilmiyorum şu anda ama Nuh'la, yani hep böyle insanlarla görüşüyorsun sürekli Rıza.
<laughs> İsa mı? <laughs>
Biz burada arabayı niye bakmaya gidiyoruz Rıza? Yani tamamen keyfi değil mi?
Ya iş ciddiye de binebilir. Ya o konuyu söyleyeyim ya bu arada.
Evet şöyle, bunu satıp bunu mu alacaksın?
Ee, evet.
Aa, ne kadar?
Yani daha tam anlaşmadık, öyle bir rakam şey söz konusu değil. Araba şu an şey canım, yatıyor yirmi beş yıldır falan. Şey halde yani, çekme belgeli falan filan.
Ha.
Benim ilk aldığım gibi yani.
E, tamam işte sen de artık çekme belgeli arabayı trafiğe sokma konusunda uzman değil misin?
Yeni bir tane daha video çekerim ha.
Aynen.
<laughs>
İkinci çekme belgeli arabamı nasıl trafiğe soktum?
Ya şimdi görmek istiyorum açıkçası araba ne halde diye. Çünkü bundan yaklaşık bir beş ay önce falan bu arabayı gördüm. Yine sadece fotoğraflardan biliyorum bu arada. Çok iyi bir durumda değil araba. Yani fotoğraflarda falan çok kötü duruyor gerçekten. Neyse, arabanın şeyini söylemeyeceğim.
Ne yapıyorsun ama? Neyini?
Ee, ne olduğunu. Oraya gidince görürüz ama
Kime söylemeyeceksin? Bana mı ona mı?
videoya söylemeyeceğim. Sen, sen zaten...
Arkadaşlar. <laughs>
Ay, <laughs> lan bir dur.
Lan güç sen de nasıl olsa keseceksin değil mi şerefsiz?
<laughs> Motorsuz <laughs> bis alıyoruz arkadaşlar. Yok yok. Ee, bakmaya gidiyorum arabaya ama ya ne biliyor musun, birazcık da şey hissiyatı var bende. Ben araba alırken hep kafamda şey oluyor. Ee, bunu da alırsam bu benim üçüncü arabam olmuş olacak. Yani almaya gittiğim. Ee, hep böyle almayacağım kafasıyla gidiyorum. Bak böyle, bak böyle bir şey yapıyoruz.
Ha kanka.
Allah.
Ha, almayacağım kafasına gidiyorsun. Yani dinliyorum ananı avradını be. He.
Ne, ne uçtu lan öyle?
Gözlük gözlük.
Oo, tişörtün çok güzelmiş kanka.
Aynen. Dışarıda beş lira kanka.
Böyle var mı? Satılıyor mu her beden bu tişörtten?
E, tabi tabi.
İsteyen alabiliyor mu bundan?
Aynen öyle.
Yani bunda da hiç öyle alacağım fikrim yok. Sadece kafamı çok kurcalıyor diye gidip görmek istiyorum arabayı. Yani açıkçası istediğim şey, ha, tamam bu araba zaten alınmazmış, kafamı da kurcalamasına gerek yokmuş diyebilmek istiyorum. Yoksa beni çok uzun ve uğraştırıcı bir sürecin içine sokacak. Ee, bu arabayı almaya karar verirsem kendi arabamı satıyorum. Yani o da beni çok...
Alacaklar olan hemen arkadaşlar iki yüz elli bin lira.
<laughs> iki yüz elli bin lira aynen. Yani arabamın çok şey bir eksiği yok arkadaşlar, videolardan biliyorsunuz zaten. Şu an bir problemi yok arabamın. Elektronik ateşleme almak istiyordum sadece kendi arabama. Gözümde o eksik. Çok iyi değil mi ya? Her taraf motor falan. On numara bir mekan.
Hani güzel motor yapıyor.
Motorlar da şekil ha. Lan ne şu çok güzel. Şu seninkine benziyor işte. Burası galiba otoparktan <laughs> ziyade biraz hurdalık gibi abi. Ben de ilk defa böyle bir şeyde bulunuyorum. Araba mezarlığı ya da hurdalığı gibi. Heyecanlıyım. Arabayı siz de şu an göreceksiniz. Hadi bakalım.
Abi, çok sağlam gibi duran arabalar da var bu arada. Mesela şu. Belki arkası yanı bir şeydir. Yani ama zaten dediğim gibi burası hurdalık değil de otopark gibi geçiyor. Yani bakalım. Güzel. Otobüs var, minibüs var. Sağlam da bayağı araba vardır ya. Çok hurda gibi de çok araba var ama gerçekten. Nasıl koydunuz abi bunun üzerine? Ve evet.
Hiçbir şey demiyorum. Şu anda ilk gördüğüm izlenim söylüyorum. Bu arabayı alma diyor.
Alma mı diyorsun?
İlk ilk izlenim kanka. Şimdi
Dur bakayım. <laughs> Bak.
Allah Allah.
<laughs> Ayıp ediyorsun.
Herkese selam. Hep internete Avrupa Avrupa bakıyorsa.
Erdal abi, burayla tek ilgilenen sen misin abi?
Benim şu anda burayla ilgileniyor yani.
Sensin. Tamam, çok güzel.
Bir de patronum vardır benim ha. Aç şöyle de bir internetten baksınlar.
Tamam. <laughs> Tamam tamam.
kapısı açılmıyor.
Erdal abi kapısı.
Açılıyor açılıyor aç.
Açamam.
Aç ya. Ara kapım açılıyor.
Serttir belki.
Ara kapıya bak.
Ara kapı mı?
Ha aç bak. Açılıyor bir de ya.
Ya bu arada dili de açık duruyor. Bence açılıyor olması lazım zaten ama.
Bence de açılıyor olması lazım zaten de. Şu an baskın.
Ya açılıyor. Ya bunu bir açılıyor diye. Açtılar da onlar.
Belki diğer kapılarından biri açılıyordur abi. Abi geriden tatlı duruyor ama.
Arabayı yazsın ya. Bu adam derse. Bunu rahat yani bu arabayı.
Nasıl abi?
Orası açılıyor. Oturan araba.
Evet evet.
Gel.
Şu an sadece dıştan çekiyorum. Bir inceleme şeyim yok.
Bak biri daha geldi araba.
Abi yapılır yapılmaz sorusunu soruyorum zaten kendime, bunun mevzusu direksiz olması da.
Alo.
Şu an şu an çok kötü durumda ya gerçekten. Ama hani
Sen de şey antitekli olmuyor şu anda. Ben de mesela olmuş. Şimdi tekrar aynı şeyi bir daha yapacaksın.
of, evet. Ama bir tık şey rahatlığı var bende. Artık biliyorum ya. Öyle bir rahatlık da var bir yandan. Ama tabii şöyle, ben bunu kendi arabamla kıyaslamıyorum. E, saçma çünkü bu gerçekten çok bitik halde yani. Ciddi kötü durumda araba.
Bak şu bile eğilmiş. Tamponun arası şu tarafla şu taraf arasını görüyor musun?
Evet.
Bir şey bağlayıp çekmişlerdir kesin. Oradan eğilmiştir orası. Yani şey olarak çok kötü duruyor. Böyle geriden iyi duruyor da ayrıntıya girdiğinde çok sıkıntılı çok şey var. Yani zaten çarık çürük olarak da bakmıyorum ya çok. Ama ş-, yani şuralar mesela şişmiş etmiş. Buralar burada var. Arka camda var. Şu çamurluk iyiymiş baya.
Üstü fena değil.
Aynen üstü çok iyi. Ama işte şu aralar da mesela şey çürük falan. Bu arada büyük ihtimal orijinal her şeymiş lan. Gölgeli cammış.
Kanka orijinal değil herhalde.
Değilse bile şey bulmuş adam. Yeşil gölgeli cam bulmuş bak.
Ha. Bu güneşlik şeyi.
Şey takmış. Aynen güneşlikli cam takmış. Ya direksiz olması gerçekten çok tatlı duruyor ya. Harbiden. Beni çekiyor. Ama bak bunda da şey varmış. Şu muhabbeti hiç sevmiyorum. Şu alttaki nikelaj çıtayı.
Hmm.
Şu kendi çıtası çok tatlı duruyor. Enteresan bir şekilde tek solmayan şey bu. Bayağı parlak duruyor. Diğer tüm nikelaj parçaları hep solmuş. Şu çamurluğu çok iyi duruyor diye bir, bir tık etkilendim bundan ama diğer tarafa bakınca tek iyi tarafı buraymış. <laughs> Şurada, şurada mesela darbeli, evet burası bayağı yamuk ya, şöyle belli oluyor mudur?
Bagaj da açılmıyor herhalde.
Şey olmuş yani, bir şey çarpmış. Ha, bütün kapakları, kapıları <laughs> falan böyle hep yarısı ayrık, yarısı şey kapalı gibi. Mesela bagajın şuraları da şişmiş bayağı. Ama bu, bu arada bir şey değil mi? Şuraya bastırınca gidecekmiş gibi. Çatır çutur etti az önce de.
Abi ben şu dolguyu alsam mı?
Şuna bakayım. Sana çekelim hemen bir. Buradan sana bir şeyler toplarız ya Ramazan, ne diyorsun? Ha bunu al ya, onu salla. <laughs> Bu bayağı temizmiş yalnız ha.
Bayağı temiz bence ama bana yetmiyor. Büyük olması lazım.
Evet, sana maxi lazım değil mi? Impala yazısı var. <laughs> Burası çok ciddi kötü ya. Oo, bak şuraya eğilmemiştim. Bura bildiğin ölü ya. Baksana şuraya. Bura yok yani, alt tarafı yok arabanın. Çamurluk. Ya buradan büyük ihtimal sağlam bir kazası da var. Hem çok darbe yemiş. Yani belki videoda belli olmuyordur. Burası çok yamuk zaten. İçe göçmüş bayağı. Yani bunlar tabii birazcık şey. Şurası falan ben göremiyorum şu an. Heh, tamam aynen. Yani içi de tabii bayağı şey. Kapılarını açamadık. Kapıların hepsi dediğim gibi böyle biraz hafif ayrık gibi. Bu taraf düzgünmüş. Ama birbiri arasında fark var mesela. Şöyle bu kapı biraz içte gibi, bu biraz dışta gibi. Yani cam oturmamış gibi ya da bunun camı içeride gibi. Yani böyle bir şey tarafı var. Burası da yamuk, buradan da bir şey var.
Yani böyle her tarafı beyaz beyaz şey duruyor. Oksitlenmiş gibi. Ama acaba çürük mü değil mi onu çok anlayamıyorum. Şu tarafa bak. Bu tarafta çok bir şey durmuyor. Döküldü dökülecek yani. Bayağı şey duruyor. Kötü duruyor. Diferansiyel de aynı şekil. Büyük ihtimal ön de böyledir. Yani zaten ee, şeyi sıkıntılı birazcık. Kötü duruyor bayağı. Ama lastikleri bile inmemiş. Diğer taraftan <laughs> bakınca da. O da garip, yirmi beş yıldır burada yatan bir arabaya göre. Ay. İçi de çok sağlıklı değil ya. Yani eksik bir şey yok gibi duruyor da tabii. Çok şey. İşte direksiz diye de bu kadar şeye girilir mi? Bakalım. Önden okey. Abi şuna bakar mısın ya? <laughs> Böyle böyle bir şey yok.
Nasıl köpeğin?
Ya bu köpek möpek değil, bu canavar, bir böyle bir şey yok. <laughs>
Bu ne oluyor şey türünü?
Ya hak veriyorum tamam, adam zaten hani şey kocaman tarla yani, orayı bırakmak okey ama bana şey tanıdı hani ikide bir kalkıp hadi gidek hadi gidek İstanbul'dan gelmişiz yani, yani şey durmadık, beni ciddi acele ettirdi. Ben bayağı incelerim. Harbiden burada bir saat geçiririz kafasındaydım.
Şimdi geldik baktık arabaya.
Ya arabayla ilgili çok bir yorum yapamayacağım. Yani yaparım da hala şey sorusuna cevap veremiyorum yani. Araba çok bitik. Gerçekten çok bitik yani ama yani yapılsa da yapılır yani. Sonuçta yapılmayacak bir şey olduğunu düşünmüyorum ama şey tabii birazcık beni bozdu. Yani ne yapıyorsun? <laughs> Bütün kapakların işte hani bagaj kapağının, motor kapağının, e, normal kapıların hepsi böyle bir dengesiz falan, hani onlar biraz sıkıntı. Çarı çürüğü var bayağı.
Ya arabanın kaportası neredeyse baştan yapılacak kadar sıkıntılı.
Ee, çok ciddi iş var yani. Dışına genel olarak baktım. Motorunu zaten açamadık. Kapağı açılmadığı için göremedik. E, genel itibariyle araba çok çok kötü. Ben kendimkiyle kıyaslamıyorum bile. Benimki bayağı şey yani hani bir e, çamurlukları kötü. Orayı yaptırıp boyasan benim arabada başka bir sorun yok yani. Ama bu bayağı ciddi işi var. Yani darbeli kısmı çok var. Yamuk yumuk çok kısmı var. O yüzden çok işçiliği var. Ama yapılır mı? Yapılır gibi. Bunu yol boyunca düşüneceğim. Hala değer mi? Kendi arabamı satıp bunu almaya.
Neyse böyle. Şimdi ne yapacağız? Araba çok kötü ya. Ben arabayı hiç beğenmedim bu arada. Ve yani ben bana şey çok zor geliyor. Yani bir şey yaptım bir kere. Yani çetrefilli bir süreçten geçtin. Aynı çetrefilli sürecin bir tık daha kötü durumundaki bir arabayla geçeceksin.
Bir tık da değil ya, bayağı birkaç tık kötü.
Evet bıçak bence de. Sen arabanın kaportasını hiç ellemedin değil mi? Sizin araba.
Kendi arabam mı?
Evet.
Yok tabii canım, hiçbir şey yaptırmadım.
Yani bu arabanın kaportası hani, hani giderken dökülecek kadar kötü yani.
Benim.
Gerçekten hatta bu arada giderken bir, bir yüz kilometre yol alsın bayağı dökülür.
Evet evet. Hayır kenarında. Yani kenarından köşesini elliyorsun, hani çatır çutur ses geliyor yani, o bayağı şey. Bana hani çarık çürük hiç yok demişti. Yani fotoğraflardan da zaten çok kötü duruyor araba da. Şimdi inceleyince de aynı yani fotoğraflarda göründüğü gibi araba. Alt kısmında bayağı şey var. Ya alt kısmı gerçekten şey, mesela üstü o kadar durmuyor da alt kısmı ne biliyor musun? Gerçekten giderken benzin deposu falan aşağı düşer parça parça bisküvi gibi dağılır gibi duruyor. Alt kısmı çok daha şey. Ön taraflarda değil de arkaları falan çok böyle şey parça parça olmuş yani. Ama bir oksitlenmiş mi ne olmuş bilmiyorum. Her tarafı beyaz beyazdı böyle alt kısmının da.
O da evet evet o da şey olmuş belli ki yani.
Parça parça.
Çürüm çürüm çürüm.
Yani artık metal kendini bırakmış yani büyük ihtimal.
Aynen.
Neyse tamam, şimdi kapat da konuşuruz yine. Bir gidelim bir şeyler yapalım. Anıtkabir'e mi gitsek ne yapsak?
Şey diyor yani, fotoğraflar video çekiyor diyor. Oğlum bunlar da general mi? Telefonla konuşuyor. Telefonla konuşmak yasak değil mi altı üstündeyken? Ya ben şunu şey maske takınca ekstra nefessiz kalıyorum ya.
Ya o bende de oluyor şu an. Bir de. Ay, beni de daralttın şu an yaparak. İkimiz de ilk defa geliyoruz. Daha önce Anıtkabir'e hiç gelmedik. Şu an Ankara'ya gelmişken dedik ki Atay'ı görmeden olmaz.
Peki şimdi şu askere askere böyle bir tık ı, ı falan yapınca oynamayacak mı?
Ya bak şimdi Anıtkabir'e gelmişiz, yaptığı şeye bak.
Yoksa ha.
Diyor ki askere diyor vursam diyor şey yok mu? Evet. Gerçekten burası. Uf. Biraz merdiven çıkınca yoruldum tabii. Merdiven dedim de üç tane. Ulan şura ne kadar iyi duruyormuş. Ay. Ben gerçekten galiba biraz şey olmuşum.
Giriş burası.
Giriş burasıymış, hadi. O zaman şöyle.
Bunlarda bir şey yok. Deve de arkanda gelirken Anıtkabir'e buradan geliyormuş.
Tamam.
Yani şey yolun amacı da şey işte hani yere bakman gerekiyor. O yüzden hani kafan yerde geliyorsun. Şöyle geliyorsun işte. Elinde arkada.
Ha, böyle mi?
Hı hı.
Doğru, güzel.
Sana da kötü bir aslanmış yani.
Kötü bir aslan derken heykelciliği mi beğenmedin yoksa?
Heykelciliği beğendim evet ama belki işte eski figürdeki bir aslan yapmak istemişlerdir.
Yani aslanlar da şöyle arkadaşlar. Yani
Ha, aslanın dört tane parmağı var kocaman hem de.
ne yapacak? On parmak yazım yazacak aslan.
Yani insan gibi aslan yapsın işte ya.
İnsan gibi aslan mı? <laughs> O nasıl bir şey oluyor?
İşte ya hayır yani şey dediğim gibi yani bilmiyorum, belki bilerek böyle yapmışlar da ama hani aslana benzetmek için değildir herhalde bu, hani aslana benzetmek yani benzemiyor bence aslana.
Neye benziyor peki?
Aslana benziyor da yani da çok yani çok daha aslana benzeyen bir şey yapılamaz bu. Bu hani bunu sen de çizersin.
Ya Anıtkabir'deyiz ya. Anıtkabir. Adam takıldığı şeye bakar mısın? Aslan aslan gibi değilmiş. Allah Allah. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Yani niye buna takılıyoruz?
Takılıyorum kardeşim. Ben de bir şey böyle bir ben de ben sanki birazcık mükemmeliyetçiyim ben.
Sanki geçen hafta getirmiş koymuşlar gibi aslanları.
Ne yapacaksın?
Ya ben de ama
Ya bırak zaten sen mükemmeliyetçi falan değilsin. Sen Impala kullanıyorsun.
ya tamam ya, her şey
Nasıl mükemmeliyetçi olabilirsin?
her şeyin en iyisi sensin ya kardeşim. Ben anlamam.
Hayır kardeşim.
Az önce de bak. Yok şoförlükte ben daha iyiyim. Yok fotoğrafçılıkta ben daha iyiyim. Her şeyin en iyisi sensin kardeşim, tamam mı?
Ya arkadaşım şimdi ee, ya
Sen her şeyin en iyisisin. Dünyanın her şeyin en kötü yapan insanı benim ya. Böyle bir şey yok ya.
ya şimdi ya benim bu arada arkadaşlar benim işim fotoğrafçılık yani paramı bu yüzden kazanıyorum.
Ha, eminim sen daha iyisini yaparsın, tamam mı?
Yani insanların fotoğrafını çekerek kazanıyorum değil mi?
Bilgisayar kendisi çekiyor arkadaşlar.
Ya ne alakası var ya?
Yok böyle bir şey.
Ne alakası var ya?
Ekrana basıyorsunuz ve çekiyor. Böyle bir şey yok yani. Kendi falan çekmiyor. Yalan.
Hayır hayır hayır. Tamam ben kendim çekmiyorum sonuçta ama işim fotoğrafçılık yani. Neyim ben? Fotoğrafçıyım.
Tamam be. Şimdi Ankara ziyaretimizi bitirdik. Arabaya baktık. Boş vaktimizde kalınca dedik ki Anıtkabir'e gidelim. Daha önce de hiç gitmemiştik. Gezdik, tozduk, baktık. Ee, hoşumuza gitti. Fena bir yer değil. Hava çok tatlı falan.
Burada hava fazla güzel. Anıtkabir de e, güzel. Yani öyle şey değil tabii ama evet, verimli bir Ankara geçirdik.
Verimli bir Ankara geçirdik. Güzeldi. Şimdi de geri dönüyoruz. Video buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Rica ederim. Eğer araba kullanma ile ilgili bir şeyiniz varsa bana ulaşabilirsiniz.
Kardeşim en iyi, en iyi sen biliyorsun ya.
<laughs> Bunu da, <laughs> bunu da.
Sikeceğim vallahi.
I'm good about driving, you know. Ha? Ne, ne oldu? Kapatıyor musun videoyu?
<laughs> Kapatıyorum ya.
Ha, kapat.